Bakın bu adam çocuk kitapları falan basıyor. Bu utanmadan bu değerler eğitimi kitabı falan basan, genelde Ülker grubunun, Ülker Vakfı'nın falan kitaplarıyla köşeyi kapmış bir tip. Çocukların kitabını yazan adama bakın şimdi. Artık adanmışlık da demeyeceğim buna. Neredeyse tapar hale gelmiş. Cennet bileti dağıtıyor. Diyor ki bu utanmaz bir vatandaşa şöyle. Bakın Ülker ailesinin yaptığı iyiliklerin zekatıyla tüm Türkiye cennete girer diyor. Ya utanmaza bakar mısınız? Şu adam hakkında işlem yapacak bir tane savcı yok. Yani bu, bu millete hakarettir. Ayrıca bu utanmazın ruhu bile bizi cennete götürmeye yetermiş. Öyle diyor. Vay arkadaş vay. Vay utanmaz vay. Sonra bu bana hakaret, küfür falan ettiğinde ben tabii ki de kafaya takmayacağım bunu. Zaten bunların açtığı davaları kazandık. Bu utanmazın açtığı davayı da kazandık. Küfürbaz, ahlaksız, utanmaz bu adamlar. Millete Murat Ülker'i öveceğim diye, tapar hale geldiği patronu öveceğim diye hakaret etmekten, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarına hakaret etmekten bir adım bile geri durmayan ahlaksızlar bunlar. Bir de bu profil utanmadan hocayım diye dolaşıyor. Bu lafları söyleyip Allah her şeyi bilir falan diyor. Allah bunları ıslah etsin. Diyecek hiçbir şey yok. Fakat bu millet uyansın diye uğraşıyorum. Bu millet artık yıllardır bunların yaptığı bu ucuz numaraları yemesin diye çırpınıyorum. Zaten de uyanıyor. Milyonlar uyanıyor.